ELAZIĞ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ASİLHAN ARSLAN, Elazığ Girişim Grubu'nun maden rezervi ihalesine katılmaması ile ilgili açıklamalarda bulundu. Maden sahasının ihalesinde son ana kadar girme koşullarını zorladıklarını söyleyen Başkan Arslan, Elazığ Girişim Grubu'nun o günden bugüne 300 milyon lira büyüklüğe ulaştığını ifade etti.
Elazığ'ın Maden ilçesinde bulunan Türkiye'nin en zengin maden rezervinin işletme ihalesi yapıldı. Çelikler Taahhüt İnşaat ve Sanayi AŞ ile Port Madencilik AŞ'nin katıldığı ihaleyi 2 milyar 205 milyon TL bedelle Port Madencilik AŞ kazandı. İhaleye katılmak için kurulan Elazığ Girişim Grubu ise yapılan ihalede yer almaması ise merak konusuydu. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ASİLHAN ARSLAN, Elazığ Girişim Grubu'nun maden rezerv ihalesine neden katılmadıkları ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Bu madenin varlığının bilinmesiyle birlikte artık belli bir büyüklüğe, son derece tatmin eden bir büyüklüğe ulaştığını anlayınca da ilimizin siyasilerini, ilimizin valisini bilgilendirme ve bu konuda duyarlı olmaya davet etme gibi bir çalışma yürüttük. Bu da bizim varoluş sebeplerimizden biriydi.
Arslan, maden sahasının ihalesinde son ana kadar girme koşullarını zorladıklarını belirterek, bu ihaleye girip rekabet edememek acı bir durum. Biz 7 katrilyon lira geriden başladık. Kaça çıkartırsak çıkartalım üzerine 7 katrilyon lira koymamız gerekiyordu dedi.
Son ana kadar ihaleye girme koşullarını zorlarken, mahkemeden süreçlerin tamamlanmasını beklerken gece geç saatlerde aldığımız karar şu: bu ihaleye girip rekabet edememek acı bir durum. Biz 7 katrilyon geriden biz bu ihaleye başlayamayız. Ben kaça çıkartırsam çıkartayım üzerine 7 katrilyon koymam lazım. En azından ihaleyi meşrulaştırmayalım. Hukuki süreç de devam ediyor. Biz bu ihaleye girmeyelim kararı aldık. Ve çok da doğru bir karardı. Ne kadar doğru karar aldığımız, ne kadar isabetli bir hesaplama yaptığımız, dosya alıp da ihaleye teklif vermeyen tüm firmaların duruşuyla da kanıtlandı. İhaleye Çelikler İnşaat girmiş dendi. Sevindim dedim, bir hemşerimiz girdi. Tahir yine zekasını kullandı. Bir hesaplama yaptı. Herhalde bir çıkış yolu var. İnşallah ihaleye olur. Bu ihale şehrimizde kalır diye bir sevindik. Çünkü Tahir'in ne kadar iyi iş insanı olduğunu, ihalelerde ne kadar agresif olduğunu, 2,5-3 saat boyunca bir ihalede nasıl fiyat yükselttiğini, gözünün kara olduğunu çok iyi biliyoruz. İhale başladı, 5 dakika sonra bitti. 2 milyar 205 milyon, 2 artırım.
Dedik o zaman yok, Tahir de yanlış hesap yapmamış. O da biliyor ki 7 katrilyon geride. Yükseltip de bu ihaleyi alıp sonuçlandırması mümkün değil. O da en sonunda bir iş adamı olarak, bir iş adamı gibi davrandı ve sonlandırdı. Ve maalesef daha kurgusundan malum şekliyle ihalede neticelendi. Cebime koyamadığım bir 300 milyon liram var. Önümde 2 milyar büyüklüğü olan bir ihale var. Ona rağmen %20 her koşulda hisse sahibi olabilecek bir pazarlık yapmışım sizlerin menfaatine. Ve bundan dolayı aşağılanıyorum. Görevimi yapmamakla itham ediliyor.
Elazığ Girişim Grubu'nun o günden bugüne 300 milyon TL büyüklüğe ulaştığını söyledi.
Elazığ Girişim Grubu'nun yönetim kurulu kimlerden oluşuyor? İbrahim Taşel Bey, Yasemin Açık Hanım, Ahmet Yaşar Bey, Ayhan Polat Bey, Murat Şimşek Bey, SMM Tekstil, tanımayan arkadaşlarımız olur. Asilhan Arslan ben ve maden sektöründe faaliyet gösteren değerli arkadaşımız, iş insanımız Selami Karaca Bey. Bu 7 iş insanımız yine bir araya gelerek, yine inisiyatif alarak Elazığ Girişim Grubu'nun yönetim kadrosu olmaya talip oldu ve 1 milyon sermayeli kurulan bu şirketin 1/4 sermaye yatırımı olan 250 bin lirasını da yatırdı ve şirket tüzel kişilik kazandı. 993 kişiyle birlikte ön talepte bu ulaştığımız büyüklük 300 milyon TL. Eski parayla 300 trilyon. İhalenin teminat mektubu 2 milyar TL. Açık artırmanın taban rakamı 2 milyar TL. Hani diyorlar ya Elazığ Girişim Grubu ne yapıyor? Elazığ Girişim Grubu'na Elazığ halkımızın takdir ettiği büyüklük bu. İhale de bitebilir. Bir firma da anlaşabilir. Ya ben Elazığ Girişim Grubu olarak bir tüzel kişilik kazanmışım. Elazığ'ın kayır ekseriyet desteğini almışım. Bu desteğin dışında bu bize veren, destek veren hemşerilerimizin menfaatlerini koruyabileceğim. Bakın, menfaatlerini koruyabileceğim. Onları ezdirmeyeceğim. Şehrimin menfaatleri doğrultusunda olan her türlü görüşmeyi, faaliyeti yürütmeye devam edeceğim. Bunu da bilmenizi istiyorum. Orada kazanılan paranın inşallah hepsini, hepsi olamıyorsa olabileceği kadar en büyüğünü Elazığ'a akıtmak için, Elazığ'a kazandırmak için bizler bize inanan tüm ekonomi STK'larımıza, odalarımızla, borsalarımızla, Elazığ iş dünyasıyla çalışmaya devam edeceğiz diyorum.